Burun estetik ameliyatı burnu sadece güzelleştirmek ve şekillendirmek olarak algılanmamalıdır. Çoğu burun ameliyatında estetik olan hastalarımızda görüyoruz ki burunların içerisinde de sorunlar oluyor. Bu burun orta bölmesindeki eğiklik, sinüzit, burun etlerinde büyüme gibi problemlerden herhangi birisi çoğunlukla olabiliyor. Burada önemli olan nokta estetik olacak insanların burunlarındaki sağlıkla ilgili sorunların da olabileceğini akılda tutmaları ve varsa bu sorunların hekim tarafında tespit edildikten sonra aynı anda çözülmesi gerekir. Hatta daha da ötesinde bir tavsiyem olacak. Burun estetiği olacaksınız. İlave olarak vücudunuzun herhangi bir yerinde başka bir ameliyat ihtiyacınız olabilir. Bu estetik bir ihtiyaç da olabilir. Sağlıkla ilgili bir ameliyat ihtiyacınız da olabilir. Tek bir anestezi ile iki ameliyatı birlikte olmanızda hiçbir mahsur yok. Çoğu hastamızda demeyelim ama hastalarımızın bir kısmında örneğin burun estetiği olacak. Beraberinde bir kasık fıtığı var <clears throat> veya beraberinde tamamen ayrı bölgesinde bir rahatsızlık var. Hep onları öneriyoruz. İki ameliyatı birden olun, tek ameliyatla, tek anesteziyle birden fazla sorununuz çözülsün.
Audio Jungle.